Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu Devriye ve Şathiye. Arkadaşlar, dini tasavvufi halk şiirinin ilahi, nefes, nutuk, şathiye ve devriye gibi ürünleri vardır. Şathiye, alaycı gibi görünen bir dil ve anlatımla yazılan tasavvufi şiirlerdir. Aslında bu şiirlerde arkadaşlar güçlü ve derin bir Allah sevgisi vardır. Bu şiirlerde tasavvufi anlayışlar ve kavramlar anlatılır. Bakın, sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir, varıp onun üstüne evler yapasım gelir. Arkadaşlar, burada kılıçtan keskin, kıldan ince bir yere Yunus Emre'nin evler yapmak istemesi alaycı gibi bir anlatıma sahiptir. Oysa bunun derin anlamları vardır. Peki Yunus burada ne anlatmaya çalışmaktadır? Yunus şunu anlatmaktadır. Sırat köprüsü insanın hak yolundaki ince ve tehlikeli manevi yoludur. Yunus bu zorlu yoldan korkmaz. Aksine orada kalıcı olmayı, yani bu hakikat yolunda yaşamayı ister. Ev insanın kendini güvende hissettiği, rahat ettiği bir yerdir. Yani Yunus sırat gibi kıldan ince, kılıçtan keskin bir yeri güvenli ve rahat olarak görmektedir. Bunun sebebi de hak yolunda olmasıdır. Yani artık o derviştir. Hak yolunda olduğu için kendini huzurlu ve güvende hissetmektedir. Bu yol, yani Sırat Köprüsü onu Allah'a ulaştıracaktır. Yunus bu şatiyede bütün bu ince anlamları vermektedir. Devriyeye geldik. Arkadaşlar, devriye Allah'tan gelip Allah'a dönmeyi, yani devir nazariyesini konu edinen şiirlerdir. Bu şiirlerde yaratılışın başlangıcı ve sonu gibi konular da işlenir. Diyor ki ger astım sorarsan ben bir niyazım. Ger eğer demektir. Niyaz dua demektir. Sabır ilmi derler yerden gelirim. Katre idim, yani damla idim. Şimdi ummanlar oldum, yani okyanuslar oldum. Arştaki kandilden nurdan gelirim. Burada Allah'tan gelip yine Allah'a dönme, yani devir nazariyesi anlayışı konu edilmektedir. Yani bu bir devriye örneğidir. Arkadaşlar, konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.